Oğlum niye sürekli support geliyor? Aklımı delireceğim ya. <clears throat> Evet, bize bunu gördüyse kanka yapacak bir şey yok. Kaderimize şey yapacağız. Boyun eğeceğiz. Şarkıyı kapatalım arkadan. Telif yemeyelim.
Bana katıl.
Oğlum hala bunlara yardım ediliyor mu? Benim bildiğim kadarıyla yardım edilmiyordu ya. Samira neden reisini gösteriyor?
Ön saflarda kal.
Ş- şuraları biraz bir gezelim.
Gün ışıyor.
Kayn support. Yanında kim var? Zayn. Tamam. Mid'de ne var? Sylas var. Tamam. <laughs> Karşı takım şu hariç hep A D. Benim de işime gelir.
Seni koruyacağım.
Aa, giriş yapmayı unuttum. S A YouTube hop buradayım. Bugün her zamanki gibi gene her zamanki gibi abi. Gene her zamanki gibi. Riot bana support'u atadı. Ne kadar jungle oynamak istesem de Riot diyor ki sen diyor support oynayacaksın kanka diyor.
Güneşin seçilmiş.
Biz de eyvallah diyoruz. Leona aldım abi. Karşı takım.
Paramparça olacaklar.
Tamam sen de bir flash flash bir şey at. Flash flash bir şey at. Neyse.
Güneş daima doğar.
Neyse. Ne anlattığımı unuttum ben. Ne konuşuyordum ya. Karşı takım çok... Abi özür diliyorum herkesin. Sesini kapat şunun. S S atmaya devam edecek böyle belli.
Saflarını dağıtacağım.
Riot abimiz dedi ki sen dedi support oynayacağım. Biz de okey dedik. Support oynuyoruz. Karşı takım mid hariç full A D. Benim de işime gelir. Bu skillimiz zaten zırh da veriyor. A D şey de veriyor. Ee, büyü direnci de veriyor. De, oldu bir A P, iki A P karakter daha olsaydı gene biz savunabilirdik kendimizi bir şekilde. Q skillimiz ya karakter anlatmaya gerek yok. Herkes biliyordur illa ya. Q skill'i işte karakteri stunlıyor. Böyle.
Kalk ve
Tabii karakter elini kaldıramıyor. Hareket edemiyor. Bizim Samira. Vur. Tamam sen de Samira. Bundan sonra topla abi işte A D C'sin ya. Şak şuk şak şuk tokatla şunu ya. Full zırh abi. Full zırh. Zaten bakın gördüğünüz gibi az önce yirmi veriyordu. yirmi zırh. yirmi büyü direnci. Ne kadar zırh çıkarsak bu skillimiz de o kadar zırh kazandırıyor yani. Örnek veriyorum, bu skill normalde zırhımız zırh almasaydık yirmi verecekti. Ama zırhımız olduğu için ekstradan üç zırh daha kazandırıyor. Yani burada zırhımız ne kadar artarsa burada bize veren savunmada W ile birlikte o kadar fazla oluyor. Şuraya bırakalım bunu.
Yenik düşmemeliyim.
Kanka buna vurma işte. Al tamam al vur. Al buna da vur. Ya Samira abi arkadakini vuracaksın işte ya. Koş lan.
Ön saflarda kal.
Ya oyun bizi yüksek ihtimalle diyecek ki Q ve E'niz full edecek ama biz W full edeceğiz abi. W her zaman bizim işimize yarar. Bakın W bir dahaki hasar azaltmayı on ikiye çıkartıyor gördüğünüz gibi. Daha...
Seni koruyacağım.
Lan gelin gelin lan. Tamam git ya git. Git.
Güneşin seçilmiş.
Ha oyunda W full ediyor. Çok güzel.
Gün ışıyor.
Ya Samira azıcık böyle bir şeylere oynasam ama benimle beraber.
Güneş daima
Stunladığımı mesela vurmuyor. Arkadaki hero'ya tamam vurması birazcık zorlaştırır için ama karşıdaki ya buna değil arkadakine fokuslandık orada yani. Neyse. Bu başlatsın fight'ı. Ben başlatmayacağım bundan sonra. Bilmiyorum belki de ben hatalı.
Güneşin şahin.
Ben yanlış düşünüyorum ama.
Tamam saldır. Tamam bana kalması güzel oldu. Öldüm. Samira boş boş bakma ya.
Daima tetik.
Killleri ben mi alsam acaba? Ben, ben mi taşısam oyun ya?
Yenik düşmemeliyim.
Geldim abi, çekilmeyin, ben geldim, buradayım.
Saflarını dağıtacağım.
Evet, çekilebilirsiniz arkadaşlar.
Paramparça olacaklar.
Ejderi biz mi aldık? Rakip almış, güzel.
Seni koruyacağım.
yüz yirmi sekiz zırhımız var. Bakalım W bastığımızda bize kaç zırh veriyor? kırk dokuz. Kaç ediyor bura? yüz otuz, yüz yetmiş. yüz yetmiş zırh.
Bana
Artış yok, her zaman en sevdiğim zırh şeydir. Ründür bu karaktere.
alacakaranlık geçip geliyor.
Tamam vur.
Ah!
Ben cinayet.
Ya tabii şimdi burada dereceli oynamıyoruz arkadaşlar ama Samira birazcık daha iyi oynayabilirdi ya.
Güneş daima,
Birazcık daha ama olsun. Yapacak bir şey yok. altı olayım direkt. Sylas'a şey yapacağım, gank atacağım. altı olmam lazım sadece.
daima tetikte.
Samira bir tane item çıkmış. Ama rakip bana ne yapabilir ki? Rakip bana bir şey yapamaz ki.
Güneşin seçilmişi.
Abi E'ler babaannemin evine gidiyor.
Ve
Vur abi. Samira vur. Gülücüğümüzü alalım. Allah. Burayı sansürler misin Filo?
yenik düşmemeliyim.
Buraya birazcık yağ ettik bir. <laughs> Birbirimizi. Yine Nafir biraz aklı başında bir birey.
Koruyacağım.
Diğer yavşaklar gibi değil. Şuraya totem. Karakter yok. Karakter yok.
Bana katıl.
Şurayı alalım. Lane değiştirdi yavşak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavşak lane değiştirdi. Ucube.
Güneş daima doğar. Daima tetikte.
Ucube. Burayı da sansürle Filo.
Gün ışıyor.
Bunu alalım. Şuraya şu, şunları atalım. Ananı satayım ya. Ananı satayım.
Güneşin seçilmişi.
Flash gitti. Yazı yazacağım diye flash gitti.
Yenik düşmemeliyim.
Normalde Darare Darare Darius'un bunları tokatlaması gerekmiyor mu? Darare Darare Darius. Gelen Ziye. Gelen Ziye. Kovalayan Ziye. Gelen Ziye. Kaçamayan Ziye. Gelen Ziye. Kain yiyen Ziye oğulları. <laughs> Enter.
Bana katıl.
Mal piç. <laughs> Mal piç. Gel gel. Aa dur gelme gelme.
Güneş daima
Ya sen silemeyeceğim buraları, ne olursa olsun ya. <laughs>
Gün ışıyor.
Ez çerez mayonez. Eşek gameplay.
Güneşin seçilmişi.
Samira Cacık da.
Güneşin şanını hisset.
Samira az oyna la. Oyna la kardeş.
Abi en zırh veren hangisi? En çok zırh ya. Zırh. En çok hangisi veriyor? elli beş sen veriyorsun. elli veriyor. Al zırh. Zırh iyidir. Zırh candır. Al bunu.
Daima tetikte.
Buna bir basıyoruz. Kaç zırh oluyor? Onu satayım. Hasar yemiyor karakter. Bunu basınca. Gel la.
Ön saflarda kal.
Darius saygı duruşuna geçti arkadaşlar. Darius saygı duruşuna geçti.
Yenik düşmemeliyim.
Oğlum siktir git. Git. İtem Allah'ına koyayım.
Seni koruyacağım. Güneş daima doğar. Gün ışıyor. Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Lan geri işte ya. Lan.
Güneşin seçilmişi. Daima tetikte.
La kayn. Utanmıyor mu? Amına koyayım yazarken. Piç.
Ön saflarda kal. Paramparça olacaklar.
Korktum. beş yaşındayım.
Seni koruyacağım.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. İki de iki.
<laughs> Sana milyon yok. Arkadan biri bana bir şey mi yazdı?
Gün ışıyor.
Yok yok, buna güvenip girme ya, çık. Eşek bu.
Savaşımız asla bitmedi.
Kralımız yıkılmadı.
İki de iki.
Güneş daima doğar.
Gelsene şuraya. Anasının ırzını s- Küfür etmiyorum, küfür etmiyorum, küfür etmiyorum. Küfür etmiyorum.
Daima tetikte.
üç yüz zırh.
Ön saflarda kal.
Takımından biri katledildi.
Gelecek sefer en azından bir çizik at. Seni koruyacağım. Bana katıl.
bin iki yüz altıncık daha gerek. Bununla beraber dört yüz zırh oluyor. Bu kaç veriyor? yüz sekiz diyor. Buna bayağı beş yüz altı yüz zırh ediyor işte.
Yenik düşmemeli.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gençliğe.
Bir rakip katledildi.
Güneş daima doğar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi bitirelim bu oyunu.
Daima tetikte.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
<laughs> Ya, aa, ya gerçekten troll müsünüz ya? yüzde otuz arttır. Ben bu Jak'Sho'yu alırım kanka. Ben bunu alırım aga.
Bana katıl.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Yenik düşmemeliyim.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Ön saflarda kal.
Bir rakip katledildi.
Gün ışıyor.
Bu zaten ne kadar bin beş yüz A D olursa olsun kanka. Şu karakterle var ya başa çıkamaz he. O kadar diyorum bak.
Takımından biri katledildi.
Bozuk çar çünkü kanka. Şuna baksana.
Bir rakip katledildi.
Bozuk çar abi.
Saflarını dağıtacağım.
Bir rakip katledildi.
Kalk ve dövüş.
Gel.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. İkide iki.
Güneş daima.
Eşek geldin, eşek yineceksin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Enter.
Paramparça olacaklar.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Çat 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 çat. Kayn oynamak çok iyi oldu. Şimdi Samira hiçbir şey hak etmiyor. W'lar W Enter. Abi grafikler. Biz bayağı oynamışız ya. Bu abi biri mi? Kapat bakalım. Bana ne vermiş? S vermiş. Devam. Buraya bana ne zaman jungle verecek ya?